Selamlar, saygılar, alemler ötemiz sonsuz. Sizlere ne gibi bir katkım olabilir? Evrene nasıl daha faydalı olabilirim? Size daha fa- daha fazla katkıda bulunmak için hazırım. Haydi bakalım. Refik Korkmaz eğitimleri olarak şifanıza vesileyim ve size nasıl daha fazla katkı olabilirsem, evrene nasıl daha fazla katkı sağlayabilirsem hazırım. Eğer bir rahatsızlığınız varsa, rahatsızlığınız hakkında bilgi yazarsanız sizi canlı yayın alırım. Yazdıklarınızı okuyorum. Bakalım kimlere şifaya vesile olacağım. <clears throat> Soru sormak isterseniz sorunuz. Şifanıza vesile olmam gereken bir konu varsa rahatsızlığınızı yazınız. İçinizden kanal olmak isteyen biri varsa kanal olmak istediğini belirtsin. Belki akış toplu şifa meditasyonu halinde devam eder. Belki akış toplu bolluk bereket meditasyonu halinde devam eder. Sizler rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazıncaya kadar ben de biraz size mitolojik bilgiler vereyim. Haydın bre, mitolojik bilgiler. Hazırız, hazırız. Arkadaşlar, <clears throat> rahatsızlıklarınız hakkında sizler bilgi yazıncaya kadar sizlere bazı bilgiler sunalım.
Haydin bre, bre bre. Ne sunalım size? Kız Kulesi'ni anlatalım mı? Anlatalım. Göbekli Tepe'yi. Refik Hocam, İzmir'de yaşıyorum. İzmir'e geldiğinizde sizinle mutlaka tanışmak isterim. Böylesine bir bilgelikle daha önce hiç karşılaşmadım. Ee, çok özür dilerim ama tanışma, yani biz geldiğimiz yerlerde kimseyle tanışmıyoruz. Haydi bakalım. <clears throat> Kız Kulesi'ni anlatayım mı size? Anlatayım. Kız Kulesi. Peki bu kızın adı ne? Şira. Nerede bu kız? Marmara Denizi'nin en kuzeyinde. İşte burada Şira. Hmm. Peki burası hangi şehrimiz? İstanbul. Burası Çanakkale. Kız Kulesi. Evet, orada bir kız yaşar. Adı ne? Şira. Annesinin adı ne? Hera. Annesinin yaşadığı yer neresi? Hemen orası Harem. Eskiden orası Hera İye idi. Orada Hera'nın tapınağı vardı. Hera İye. Hristiyanlık gelince Hera da gitti.
Kaldı orada her. Her oldu harem. Haydın bre. Orada bir anne var. Hera, kızı var Şira. İstanbul dişi enerjili, yani X, X. Çanakkale bölümü erkek enerjili, yani X, Y. Marmara Denizi'nin yarısından itibaren güneye kadar olan kısmı erkek. Marmara Denizi'nin yarıdan sonrası İstanbul'a kadar olan kısmı dişi. Buna Adem diyebiliriz. Buna Havva Ana diyebiliriz. E tamamdı. Nedir yani? Kız Kulesi'nin görevi nedir? Kız Kulesi'nin görevi. Kız Kulesi'nin görevini anlamak için daha yüksek bir yerden bakmak lazım. Daha da yükseğe çıkmalıyız. Burası olur Ege Denizi. Burası olur Girit Adası. Hmm. Burası olur Marmara. Burası Karadeniz. Burası İstanbul. Burası Çanakkale. İşte şurada. Kız Kulesi şurada ya. Hı. Bu Girit dediğimiz yer arkadaşlar erkek.
Anadolu'muzda kadın, Anadolu. Girit ve Anadolu karı koca, koca Girit karısı Anadolu. Girit'ten çıkan spermler Ege Denizi'ni aşar, Çanakkale'ye gelir. Orada bir miktar dirençle karşılaşır. Ve sonra oradaki spermler Marmara Denizi'ni yani rahmi aşar ve rahmin son noktası olan Kız Kulesi'ne gelir. Kadın yumurtası ve sperm Kız Kulesi'nde deniz tabanında buluşurlar. En zeki ve en çevik sperm yumurtayı döller. Tabi bu yumurta ve sperm karşılaşmasından otuz altı saat sonra gerçekleşir. Burada nur topu gibi bir cenin ilk saniyeden itibaren oluşur. Bunu Hera gerçekleştirmez çünkü artık Hera onu kızına Şire'ye devretmiştir. E Şire de bu bebeği doğurduktan sonra o da Hera olacaktır ve onun çocuğu Şire olacaktır artık. Bu böyle devam eder. dokuz ay büyüyen kız çocuğu, dokuz ay on gün büyüyen erkek çocuk Marmara'yı tamamen doldurur. E Marmara'yı doldurdu burayı bebek. E dışarı çıkacak şu kadar büyük bir bebek. Marmara kadar büyük. E Çanakkale Boğazı'ndan zor çıkar. O yüzden de Çanakkale Boğazı iki yana açılır ve bebek buradan çıkar. Tabii Çanakkale Boğazı nasıl iki yana açılır, durduk yere olmaz. Marmara Denizi'nin altındaki fay hatları kırılır, depremler olur. Orada tsunamiler gerçekleşir. Tufanlarla beraber depremlerle Çanakkale iki yana açılır, anne rahmi açılır ve oradan bebek rahim ağzından çıkar. Bunu Marmara Denizi'nin altındaki fay hatları gerçekleştirir, kasılıp gevşeme hareketlerini. Ve bebek Ege Denizi boyunca çıkar. Ege Denizi, onun ne olduğunu söylemeyelim. Daha önce söylemiştik. Ve bebek buradan gelir. Rodos adası ile Fethiye Ölüdeniz arasından geçer. Burada Rodos heykelinin bacakları arasından geçer. Rodos heykelinin bacakları arasından geçmek demek, annemizin artık bedeninden doğmak demek, onun bacakları arasından çıkar. Rodos heykelinin neden oraya yapıldığını ve altından neden gemilerin geçtiğini umarım anlatabilmişimdir. Ve milattan önce iki yüz yirmi altıda Rodos heykeli yıkılır çünkü artık Tebaiye'de, Mısır'da o yıl sezeryen doğum gerçekleştirilmiştir. Artık bebek sadece anne bacak arasından değil, aynı zamanda sezeryen doğumla karnından da çıkarılır. O yüzden artık Rodos heykeli o yıl yıkılır. Peki çıkan bebek, kız bebekse şuraya gelir, güneye, Kıbrıs'ın güneyine. Eğer erkek bebekse şuraya gider, Kıbrıs'ın kuzeyine. Hmm. Ve artık bebeğini doğurduğu için Şira artık bir kız değil, bir anne, bir kadındır. O artık Hera olur. Onun buradaki çocuğu büyür. O gelir buraya yerleşir. Şira olur. Bakalım kime nasıl, ne şekilde fayda sağlayabilirim, katkı olabilirim diye Instagram, YouTube ve Facebook yorumlarınızı okuyalım. İki diz kapağımdan dolayı, oradaki acıdan dolayı oturup kalkamıyorum demiş. Ve bakalım sonra yüksek tansiyon, bağ doku. Teyzem genç yaşta Alzheimer oldu. Arkadaşlar, Alzheimer'la alakalı yirmi gün önce yaptığımız bir video var. Onu geçmiş videolarımızdan, Instagram'dan bakınız. Kimi canlı yayına alabilirim diye bakıyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Of. Hocam kızım geçen sene kaz geçirdi, omurilik felci oldu. İnşallah şifa olsun. İnşallah. Amin, amin, amin.
Sol ayağıma giren ağrılar dayanılır gibi değil. Bileğimden küçük parmaklarıma inen sancı hiçbir doktordan, hayır hiçbir doktor neden olduğunu anlayamadı. Lütfen şifama vesile olur musunuz demiş. E yazar arkadaşımızın adı. Canlı yayına katılmak isterseniz canlı yayında şifanıza vesile olayım. Yazınız katılmak istiyorum diye. Arkadaşlar şu an canlı yayını alacak bir arkadaşımız yok. Dolayısıyla size bu bilgiyle bu videoyu kapatalım. Bu videomuzun konusu neydi? Kız Kulesi. Dolayısıyla Kız Kulesi'ni inceleyince haremi inceledik. Ve Marmara Denizi'nin İstanbul kesimini inceledik. Kadın olduğunu söyledik. Marmara Denizi'nin Çanakkale kesimini inceledik. Erkek olduğunu söyledik. Anadolu'nun kendisinin yine kadın olduğunu anlattık. Girit adasının erkek olduğunu anlattık. Anadolu ve Girit birbirinin karı kocası. İkisinin birleşmesinden çocuklar doğar, hayvanlar doğar, bitkiler doğar, devletler doğar, düşünceler, fikirler doğar. Bunları anlattık. Hocam, iki buçuk yaşında oğluma çalışmıştık. Oğluma tekrar çalışabilir miyiz? Yumurtalıkları inmemiş. Gece uyutmayan diz ağrıları var demiş bir arkadaşımız. Haydin bre. Hepinizin şifası için çalışma yapalım. Şunu hayal ediniz. Kapatın gözlerinizi. Saçınıza nur yağdığını hayal edin. Yüce Allah'ın nuru.
Kafatasınıza yağsın. Omurlarınıza, iliğinize yağsın, boynunuzdan geçsin. Ta kuyruk sokumunuza kadar bu nur ilikten ve omurlardan aksın. Omurlardan akan bu nur, ilik ve omurlar vesilesiyle sinirlerle bütün bedene taşınsın. Sinirleriniz omurlardan bu nuru bütün bedene taşıdı. Böyle hayal edin. Ve gözlerinizi açınız. Emine Hanım demiş ki skolyoz için çalışma yapmıştınız hocam. Belim düzeldi, düzelmiş diye yazmış. Ne mutlu. Haydi arkadaşlar, inşallah şifa oldu. Amin.